Can suyu, nur ağacı. Metin Yusuf Ziya Özkan Yöneten Ömer Parlak 47. bölüm Afyon hapishanesinde de birçok azılı insan Bediüzzaman ve talebelerinin irşadıyla kendini bulur. Namazı bilmeyenler namaza başlar. Hapishane tam bir sulh ve sükuna kavuşur. Hocam müjde! Hayırdır Tahir Efendi? Temiz idam cezamı bozdu. İdam yerine 30 yıl hapis verdiler. Merak etme. Allah'ın izniyle beraber çıkacağız buradan. Size inanırım hocam. Siz derseniz Allah'ın izniyle olur. İnşallah. Yalnız... Ne var? Bir şey mi isteyeceksin? Biliyorum. Hediye kabul etmiyorsunuz ama... ...bir arkadaşımız baklava almış. Size de ikram etmek ister. Nerede? Burada efendim. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben aldım, yedim. Allah razı olsun. Arkadaşlara dağıtabiliriz. Hoca baklavadan yedi. Hoca baklavadan yedi. Hoca benim aldığım baklavadan yedi. Bu neşe de ne? Ne oluyor içeride? Hapishane bellalarından biri bayram ediyor. Ne olmuş ki? Baklava ikram etmiş. Bediüzzaman da onun baklavasından yemiş. Yemiş mi? Hani bu adam prensip sahibiydi? Hani hediye kabul etmezdi? Ne oluyor? Gönül alıyor ne olacak? Yerine ve adamına göre davranıyor işte. Hocam emredin. Ne lazımsa biz arkadaşlarla temin ederiz. Ne lazım olursa. Siz sadece isteyin. Bizim hizmetimizi gördün. Bize kağıt, kalem lazım olur. ...kese kağıtlarını bile yazmak zorunda kalıyoruz görüyorsun. Sen emret hocam. Ben hepsini temin ederim Allah'ın izniyle. Burada benden ve arkadaşlarımdan korkarlar. Dışarıyla bağlantı da sağlarım. Yeter ki siz isteyin. Allah'ın izniyle... Bediüzzaman'ın çevresinde yer alan bu insanlar öylesine kardeş olurlar ki bu herkesin dikkatini çeker. Zaman zaman problemler olur ama üstad anında müdahalelerle sürekli barış ve muhabbeti temin eder. Bediüzzaman'a sorarlar. Hala bir cemiyet olmadığınızı iddia ediyorsunuz. Hoş mahkemeye de bunu kabul ettirdiniz ya. Neyse. Yalnız bu sizin nurcular arasındaki alakayı nasıl yorumlamamız icap ediyor? Bunu izah etseniz bize. Evet. Nurcular cemiyet memiyet, hususan siyasi ve dünyevi ve menfi ve şahsi ve cemaati menfaat için teşekkür eden cemiyet ve komite değiller ve olamazlar fakat bu vatanın eski kahramanları kemali sevinçle şehadet mertebesini kazanmak için ruhlarını feda eden milyonlar İslam fedailerinin torunları, oğulları ve kızları o fedailik damarını da ırsiyet almışlar ki bu harika alakayı gösterip Denizli mahkemesinde bu aciz biçare kardeşlerine bu gelen cümleyi söylettiler milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir hakikate başımız dahi feda olsun diye onlar namına söylemiş, mahkemeyi hayret ve takdirle susturmuş. Demek nurcularda hakiki, halis, sırf rızayı ilahi için müsbet ve uhrevi fedailer var ki, mason, taşnak ve komünist ve ifsat ve zendeka ve ilhat gibi dehşetli komiteler o nurculara çare bulamayıp, hükümeti ve adliyeyi aldatarak lastikli kanunlarla onları kırmak ve dağıtmak istiyorlar. İnşallah bir halt edemezler. Hayatınız zindan oluyor ama sürekli hapislerde yaşıyorsunuz. Haccı meneden, zemzemi döktüren, hakkımızda en şiddetli zulümlere müsaade eden, Zülfikar ve siracun nurun müsaadesine emniyet vermeyen, ve bizi garazkarane, kanunsuz azaplara sokan memurları terfi ettirip, hadisemizden çıkan mazlumane lisanı hal ile yüksek ağlamamızı ve sesimizi işitmeyen bir kabilenin zamanında en rahat yer hapistir.'' Afyon hapsinin ardından Üçüncü Said dönemi başlar. Artık tamamen ahiret ehli olan Üçüncü Said, ehli siyaseti de çeşitli vesilelerle irşat etme gayretindedir. Diğer taraftan Bediüzzaman yavaş yavaş hayattan çekilmektedir sanki. Vazifeleri vekillere devretmeye başlar. aziz Sıddık kardeşlerim. Şimdi namazda bir hatıra kalbe geldi ki kardeşlerin ziyade hüsnü zanlarına binaen senden maddi ve manevi ders ve yardım ve himmet bekliyorlar. Sen nasıl dünya işlerinde hasları tevkil ettin, yerine vekil ettin, erkanların meşveretlerine bıraktın ve isabet ettin? Aynen öyle de uhrevi ve Kur'ani ve imani ve ilmi işlerinde dahi Risale-i Nur'u ve şakirtlerinin şahs-ı manevilerini tevkil eyle, vekil et. O halis muhlis, hastaların şahs-ı manevileri senden çok mükemmel o vazifeyi kendi vazifeleriyle beraber yaparlar. Hem daima da şimdiye kadar yapıyorlar.'' Yılmıyor ve yıkılmıyor işte. Ne yapsak ne etsek başaramıyoruz. Sadece acı çektiriyoruz. O kadar. Şu anda zaten o hayattan çekiliyor. Nurlar ve kahraman şakirtleri benim vazifelerimi yapacaklar. Daha bana ihtiyaç kalmamış. Zaten Nur'un her bir cami cüzü ve sarsılmayan halis şakirtlerinin her birisi benden daha mükemmel ders verir diyor. Öyle diyorsun da siyasileri ikaz etmesine ne demeli? Memleket işlerine karışıyor artık. Sonra gerçekten adamları da kendisi gibi. Şu anda yapayalnızlar. Basın da bizden yana. Herkes onlara hedef seçti. Ama yine de varlar işte. Ne yaparlarsa yapsınlar. Nasıl direnirlerse dirensinler. Bu defa işleri bitiktir. Afyon hapsinde bu iş bitecek kardeşim. Bu fırsat mutlaka değerlendirilecek. Karar verildi. Gereği yapılacak mı demek istiyorsunuz? kararı adalet verecek. Hangi istikamette? Elbette bizim istediğimiz istikamette. Ve bu da adalet olacak öyle mi? Kızdırma beni. Anla artık yav. Bu bir savunma kardeşim. Sistem kendini savunmalı değil mi? İddianameyi gördün mü? Gördüm. Altı temel iddia var. Siyasi ve gizli cemiyet kurmak, emniyet ve asayiş aleyhinde faaliyette bulunmak, inkılapları beğenmemek ve kötülemek, dini alet ederek şahsi nüfus temin etmeye çalışmak, Mustafa Kemal'in şahsını, inkılap ve icraatını beğenmemek ve kötülemek ve bir de Kürtçülük ve ırkçılık yaparak Türk milliyetçiliğini zedelemeye çalışmak. Bakalım savcı bu iddialarını ispat edebilecek mi? Yeterli delil bulabilecek mi? Bulacak, bulmalı. karar önceden verilmiştir. Bir büyük plan uygulanmaktadır. Bediüzzaman zaman yine tabidir, rahattır. Kimseden pervası yoktur. Evet, iddialar böyle. Ne diyeceksiniz? <laughs> benim gibi 75 yaşına varmış ve bütün dünya hayatından elini çekmiş. Sırf ahiret hayatına hasrı hayat etmiş bir adamın yazıları elbette serbest olacaktır. Hüsnü niyete daha yakın olduğu için pervasız olacaktır. Bunları tetkik ile altında cürüm aramak insafsızlıktan başka bir şey değildir. Bu iddianamenin yüz yanlışını ispat etmezsem yüz sene cezaya razıyım. Yüzden ziyade yanlışların cetlerini isterseniz takdim edeceğim. Siz bir cemaat mısınız? Evet, biz bir cemaatiz. Hedefimiz ve programımız evvela kendimizi, sonra milletimizi idam ebediden ve daimi berzahi hapsi münferitten kurtarmak ve vatandaşlarımızı anarşilikten ve serserilikten muhafaza etmek ve iki hayatımızı imhaya vesile olan zendekaya karşı Risale-i Nur'un çelik gibi hakikatleriyle kendimizi muhafazadır. Bu vatanın ve bu milletin hayatı içtimaiyesi bu acip zamanda anarşilikten kurtulmak için beş esas lazım ve zaruridir. 1. Hürmet 2. Merhamet 3. Haramdan çekinmek 4 emniyet 5 serseriliği bırakıp itaat etmektir. İnkılaplara neden karşısınız peki? El cevap. Evvela bu yeni usulünüzün münzevilerin çilehanelerine girmeye hiçbir hakkı yok. İkinci olarak bir şeyi reddetmek ayrıdır, kalben kabul etmemek ayrıdır ve amel etmemek bütün bütün ayrıdır ehli hükümet ele bakar, kalbe bakmaz. İdare ve asayişe ilişmeyen şiddetli muhalifler her hükümette bulunur. Hatta Hazreti Ömer dönemindeki Hristiyanlar şeriatı ve Kur'an'ı inkar ettikleri halde ilişilmiyordu. Gizli ve siyasi cemiyet kurmadınız mı? Halbuki üç mahkeme bu ciheti tetkik edip beraat vermekle beraber Aramızda böyle ithama vesile olacak hiçbir cemiyet, hiçbir emare mahkemeler, zabıtlar, bilir kişiler bulamamışlar. Yalnız bir muallimin talebeleri ve üniversitenin öğrencileri ve Kur'an dersini veren hafızların hıfza çalışanları gibi Risale-i Nur talebelerinde bir uhrevi kardeşlik var bunlara cemiyet namını veren ve onunla ittiham eden bütün esnaf ve mekteplilere ve vaizlere siyasi cemiyet nazarıyla bakmak gerektir. Bunun için böyle asılsız ve manasız ithamlarla buraya hapse gelenleri müdafaa etmeye lüzum görmüyorum. Siz aslen Kürtsünüz değil mi? 22 sene sıkıntılı, sebepsiz bir sürgünden sonra Tam serbestiyet verildiği halde binler akraba ve ahbabı bulunan doğduğu memleketine gitmeyerek gurbeti kimsesizliği tercih eden ta ki dünyaya ve sosyal hayata ve siyasete temas etmesin ve çok sevaplı olan camideki cemaatin hayrını bırakıp odasında yalnız namazını kılıp oturmasını tercih eden yani halkın hürmetinden çekinmek olan bir halet ruhiyeyi taşıyan ve 20 sene hayatının şehadetiyle ve binler Türk kıymetler zatların tasdikiyle dindar, muttaki bir Türk'ü lakayt çok Kürtlere tercih eden, hatta mahkemede Hafız Ali gibi kuvvetli imanı bulunan bir Türk kardeşini yüz Kürt'e değiştirmediğini ispat eden, ve Türk milleti Kur'an'ın bayraktarı ve Senayi Kur'aniye'ye mazhar olduğu için o milleti çok seven ve hayatını onlar içinde geçiren bir adam hakkında bunun aksine söylenenler sadece bir ihanet propagandasıdır. Afyon Mahkemesi'nde 24 Nur talebesinin yaptıkları müdafalar Hepsi gayet merdane, pervasız ve kahramancadır. Zübeyir Gündüzalp, Ahmet Feyzi Kul ve Karabük'lü Mustafa Osman'ın ifadeleri gelecek nesillere de örnek teşkil edecek mahiyettedir. kadar şeksiz ve şüphesiz kat'i delillerle inanıyorum ki, Bediüzzaman Hazretleri'nin kahramancı ve feragat i nefsi ile faaliyet ve çalışmalarında siyasi bir gaye yoktur. O büyük dahinin hedefi, yalnız ve yalnız bu vatan ve milleti ahlak ve fazilet fakirliğine düşürtmemek ve Türk gençliğini maneviyatın engin sahalarında yetiştirmek ve manen en yüksek mertebelere kadar terakki ettirmektir bu yüksek hakikati de eserleri teyit etmektedir. Fani zevahirin alayışına Etna abi meyil ve iltifat göstermeyen ve en büyük bir menfaat ve lezzetine tenezzül etmeyen, levsi faninin ayağına dolaşan, bütün yaltaklanmalarına asla kıymet vermeyen, kimseden bir şey beklemeyen ve kendisine arz edilenleri kabul etmeyen, İffet ve ismetin en âli örneklerini yaşatarak sabırla dayanan, her türlü mahrumiyetlere göğüs germek suretiyle kendini hakikate ve Kur'an nurlarına ve marifi Muhammediye'nin izharına vakfeden ve memleket ve milletin ızrapları karşısında şefkat ve merhametle dop dolu olarak ağlayan ve kendisine yapılan bunca ihanetlere rağmen etrafındakilerin saadetleri için hizmetinden asla vazgeçmeyen, ihtiyarlığına ve kimsesizliğine bakmadan insanları cehalet gayyası ve inkar girdaplarından kurtarmaya hasbi ve ilahi bir cet ile çalışan ve savaşan fazilet ve nur abidesini üstad bilmemizi suç mu buluyorsunuz? Vatan ve millete ve insanlık camiasına hizmet edebilmek için Hekim kimdir başına gelen fehvasınca iki vilayetin ve birçok kazaların zabıtasının dahi şehadet edebileceği şekilde serserilikten şahıslarını bu nur risaleleriyle kurtarıp başkalarını da kurtarmaya vesile olan nur şakirtlerinin uzun senelerden beri bu vatan ve millete ve bu vatandaki idareye yaptıkları vatani hizmet binlerce kişilik zabıta kuvvetinin hizmetinden hakikatte daha mühim iken ve takdire iltifata daha layık iken sui tefsire uğratılarak adeta bir ecnebi rejime hesabına kasten hareket eder gibi bizleri tefkif ve mahkemelere verip işimizi, gücümüzü ayaklar altında bırakmak ve biçare evlat ve ihalimizi perişan edip ağlatmak hangi demokrasi kanunları ile hangi yeminli ve yümünlü adil hakimlerin vicdani ve adilane kararları ile kabili teliftir. Ali mahkemenizden ve ulvi vicdanınızdan soruyorum. Muhterem mahkemenizden pek çok faydaları ve menfaatleri meydanda olup inkar edemediğimiz bu eserlerin serbestiyetini ve bizim de beraatimizi talep ediyorum. Tamam, talebeleridir. Savunacaklardır. Fakat bu avukatlara ne oluyor? Görevlerini yapıyorlar zaman gibi konuşuyorlar ama. Müvekkil, vekaletini deruhta ettiği kimse gibi değil midir? Etki altında kalmış, etki altında. Ne oluyorsa onu tanıyan bir daha çevresinden ayrılmak istemiyor. Bu da mı suç? Elbette. Problem burada işte. Korku burada. Yarın öbür gün bu adamlar... Yok yok. O kadar da kaygılanma. Bazen seni anlayamıyorum. Sen de bir tuhaf oluyorsun biliyor musun? Ne gibi? Ne bileyim. Tuhaf işte. Tuhaf. 47. bölümün sonu. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Burç Prodüksiyon.